Merhaba. Dünyanın en eski olimpik sporlarından biri de eskrim. Modern olimpiyat hareketinin doğuşundan bu yana, yani bin sekiz yüz doksan altı Atina olimpiyatlarından beri her olimpiyatta var eskrim. Bugüne dek yapılan yirmi dokuz yaz olimpiyat oyununa biz de toplam yedi kez sporcu gönderdik ama henüz bir madalya başarımız yok. Olimpiyatlarda yok ama bir sürü uluslararası şampiyonada madalyaları olan İrem Karamete'miz var. otuz iki yıl aradan sonra iki bin on altı Rio Olimpiyatlarına katılabilen ilk Türk eskrimcisi o. Daha sonra aynı başarıyı iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatlarında da tekrarladı ve arka arkaya olimpiyatlara katılan tek milli eskrimcimiz oldu. O eskrimci bir ailenin kızı ve daha sonra da İtalyan milli eskrimci Andrea Baldini ile evlendi. Baldini flöre kategorisinde tarihte aynı sezonda hem dünya hem Avrupa şampiyonalarında dört altın alan tek eskrimci. Olimpiyat altını ve dünya sıralamasında bir sürü birincilikleri var. Zaten İtalya eskrimde en çok olimpiyat altını alan ülke, yüz otuz madalya. İtalya'yı yüz yirmi üç madalyayla Fransa ve doksan madalyayla Macarlar takip ediyor. Eskrim denince akla gelen sporcuların başında da İtalyan Edoardo Mangiarotti geliyor. Dünyada her eskrimciden daha fazla toplam on üç olimpiyat madalyası ve dünya şampiyonlukları var. Dünyada ondan fazla olimpiyat altını alan sadece tek bir kişi var, o da Macar Aladar Gerevıch. Bizdeki güreş gibi eskrim Macarların milli sporu. Aladar'ın on olimpiyat madalyası var ama yedisi altın. Başka bir Macar eskrimci daha var ama bin dokuz yüz on üç yılında daha henüz on bir yaşındayken Amerika'ya göç ettiği için oradan milli. İsmi Nıckolas Muray. Amerikan bayrağı ile iki olimpiyata katılıyor. Madalyası yok, dördüncülüğü var. Ama bir sürü Amerikan şampiyonluğu var. Ölene kadar eskrim yapıyor. altmış dokuz yaşında eskrim yaparken, e, kalp krizi geçiriyor ve salonda bulunan bir doktor yine eskrimcinin kalp masajıyla kurtuluyor. Ama dört yıl sonra yine aynı salonda kalp krizinden gidiyor. Nicolas'ın asıl şöhreti fotoğrafçılığından geliyor. Budapeşte'de fotoğrafçılık okumuş. Amerika'ya göç ettikten yedi yıl sonra kendi stüdyosunu açıyor. İşte Harper's Bazaar, Vanity Fair, Vogue gibi dergilerde ve New York Times gazetesi için resimler çekiyor. Martha Graham, Greta Garbo, Marilyn Monroe, Dwight Eisenhower gibi ünlülerin fotoğrafçısı oluyor. Coca-Cola ve o zamanın en çok satan sigara markası Lucky Strike onunla çalışıyor.
Ne ilginçtir ki en meşhur olan fotoğraflarından biri de sevgilisi ünlü Meksikalı ressam Frida Kahlo'nun sigara içerkenki portresi. Bu portre Muray'ın doksan Frida Kahlo fotoğrafından biri. bin dokuz yüz otuz yedi ile bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında Kahlo'nun en bilinen tuvallerini yaptığı, kişisel imajını sağlamlaştırdığı ve büyüyen bir şöhret, kronik hastalık ve inişli çıkışlı aşk dolu bir yaşam sürdüğü dönemin fotoğrafları. Devamlı dünya müzelerinde sergileniyor. Nickolas Muray ve Frida Kahlo arasındaki o vahşi ve ihtiraslı on yıllık ilişki hakkında çok yazıldı, çizildi. İlişki Muray ikinci eşinden boşandıktan <laughs> ve Frida Kahlo da ünlü Meksikalı duvar ressamı Diego Rivera ile evlendikten hemen sonra başlamıştı. Muray'ın başka bir kadınla yaptığı üçüncü evlilikten ve Frida Kahlo'nun Diego'dan boşanıp tekrar evlenmesi sürecinden daha uzun yaşadı bu ilişki. Muray, Frida ile de evlenmek istemişti ama Frida reddetti. Onu sadece bir sevgili olarak istedi. Muray da sonra buna razı olmayıp gidip başkasıyla dördüncü evliliğini yaptı ama Frida ile ölene dek dost kaldılar. Aynı Muray gibi evlilikten ağzı bol bol yanmış insanlar gibi sigaradan da ciğeri yanmış insanlar da ders almıyorlar. Öyle ki iki bin sekiz yılında yeni sigara yasaklarının devreye girmesinden hemen sonra Meksikalılar Mexico City'nin o enfes soumaya Müzesi'nde tütün kullanmanın ve tarihinin sergilendiği dıas de humo, sigara içilen günler isimli etkinliğini akın akın ziyaret ettiler. O sergide elbette Frida Kahlo'nun o sigara içen portresi de vardı. Geçtiğimiz on beş Ocak'ta bir hafta önce Meksika bir adım daha ileri gitti ve artık halka açık her yerde sigara içmeyi tamamen yasaklayarak dünyanın en katı tütün karşıtı yasalarından birini yürürlüğe koydu. Meksikalılar artık parklarda, plajlarda, otellerde, bahçelerde de sigara içemeyecekler. Bu yasaklar dünyanın birçok yerinde devreye giriyor. Mesela Rusya'da balkonda bile içemiyorsunuz artık. Tayland plajlarında ceza yersiniz. Mısır'da halka açık bir yerde sigara içmenin cezası altı yüz yetmiş beş dolar. Yeni Zelanda iki bin sekizden sonra doğanların sigara satın almalarını yasakladı. E, bu sadece gençler için değil. Çünkü iki bin sekiz yasağı ilelebet sabit kalacak. Yani iki bin sekiz sonrası doğduysanız kırk yaşına gelseniz dahi sigara alamayacaksınız. Yasak masak, tütün hala insanlık tarihi ve kültürünün bir parçası olarak kalmaya devam ediyor. Zaten tam sekiz bin yıldır Amerika kıtalarında yabani olarak büyüyor. Tüttürmek ise milattan önce beş bin yıllarında o Ant Dağları'nın Peru ve Ekvator eteklerinde şamanistik ritüellerde başladı.
Tütünle Avrupa'nın tanışması herhalde bin dört yüz doksan ikide Kristof Kolomb'la oldu. Herhalde ilk tüttüren Avrupalı da meslektaşı Rodrigo de Jerez idi. Küba'da puroları götürdü. Eve döndükten sonra sokakta içmeye kalkınca İspanyol Engizisyonunun gazabına uğradı ve anti tütün lobisinin ilk kurbanı olarak hapsi boyladı. bin beş yüz otuz birde Avrupalılar Orta Amerika'da tütün ekmeye başladılar ve bundan sonra da tüketim ve ticaret bir daha arkasına dönüp bakmadı. bin beş yüz altmış yılında bir Fransız diplomat olan Jean Nicot, ki nikotin sözcüğü onun soyadından geliyor, tütünü Portekiz'den Fransa'ya getirdi. Oradan da tüm Avrupa'ya yayıldı. Tütün kullanımına karşı ilk hükümet tepkisi bin altı yüz ikide geldi İngiltere Kralı birinci James'ten. Takriben on yıl sonra Rus Çarı Feodoroviç içenleri kırbaçlattırdı, dudaklarını yardırdı, burunlarını kestirdi. bin altı yüz otuz üçte Sultan dördüncü Murat içenlere idam cezası getirdi. Bu ceza bin altı yüz kırk yediye kadar yürürlükte kaldı. <laughs> Ama ceza meza kimse takmadı. Medicilerin sarayından Vatikan'a, Çin'den Fizan'a kadar her yerde o dumanın zevki yasaklara aldırmadı. bin yedi yüz elli üçte İsveçli botanist Carolus Linnaeus tütün türlerini tanımladı. Nicotiana rustica ve Nicotiana tabacum. bin sekiz yüz kırk yedide de Philip Morris İngiltere'de ilk dükkanını açtı. O dükkanda elle sarılmış Türk sigaraları satılıyordu. İlk seri üretim Amerikan İç Savaşı'ndan sonra başladı. O zaman bir işçi elle dakikada ancak dört sigara sarabiliyordu. Bugünün Philip Morris makinaları dakikada yirmi bin sigara sarıyor. Philip Morris'in iş bilirliği bununla kısıtlı değil. bin dokuz yüz yirmi beş yılında özellikle kadınlar için reklam kampanyası başlatarak on yıl içinde kadın içici sayısını üçe katladılar. Sigaranın kanserle olan ilişkisi ilk bin dokuz yüz kırk yedide dillendirilmeye başladı. Sonra Amerikan Sağlık Bakanlığı'nın bin dokuz yüz altmış beş raporu bunu teyit edince sigaranın saltanatı sallanmaya başladı. Önce kapalı yerlerde, sonra uçaklarda, sonra açık alanlarda kullanıma yasaklar gelmeye başladı. Reklamlar yasaklandı, paketler değişti, market rafları kapatıldı vesaire vesaire. Ama hem tütünün hazzı hem de vergi gelirlerinin tadı aslında endüstriye fazla da bir tahribat yapmadı. Bugün tütün endüstrisinin cirosu neredeyse bir trilyon dolar. Her yıl yüzde iki buçuk büyüyor. Çin zaten dünyanın en büyük tütün üreticisi. Yılda iki virgül yirmi beş milyon ton üretiyor. Onu Brezilya, Hindistan ve Amerika Birleşik Devletleri izliyor. Türkiye yılda seksen bin tonla on beşinci sırada.
Tütün sektörünün en büyük segmenti de tabii ki e, sigara. Yılda sekiz yüz otuz beş milyar dolarlık bir segment. Pandemi en çok bu sektöre yaradı. Evlere kapanmış insanlar bol bol tüttürdüler. Dünyada bir virgül üç milyar kişi yılda beş trilyon adet sigara içiyor. <laughs> Ama bu sigara satışlarını sekiz buçuk milyarlık dünya nüfusuna bölseniz adam başı yıllık yüz doların sigaraya gittiğini görüyorsunuz. Müthiş bir rakam. Dünyanın en büyük firması Ulusal Çin Tütün Şirketi. Yılda iki yüz yetmiş üç milyar dolar ciro yapıyor. Çin'de içilen sigaraların yüzde doksanını onlar satıyor. yüz otuz fabrikasında dokuz yüz marka üretiyor. İkinci sırada Kent, Dunhill ve Lucky Strike'ı üreten British American Tobacco var. Bizim tekeli de onlar aldı. iki bin sekizde bir virgül yetmiş iki milyar dolar vermişlerdi. yüz seksen ülkede varlar. Sonra otuz beş milyar dolar ciroyla İngilizlerin Imperial Tobacco'su var. Yılda üç yüz yirmi milyon sigara üretiyorlar. Davidoff, Gauloises, Monte Cristo onların. Dünyanın en çok satan sigara kağıdı da onların. Bizim Marlboro'cu Philip Morris dördüncü sırada otuz iki milyar dolar ciro yapıyor. Küçük tropik ada ülkeleri saymazsanız nüfusa oran olarak sigara tüketiminin en fazla olduğu ülke Myanmar. Orada nüfusun yüzde kırk altısı sigara kullanıyor. Sonra Şili, Lübnan, Sırbistan, Bangladeş ve Yunanistan geliyor. Biz yüzde yirmi dokuz virgül üç oranla yirmi dokuzuncu sıradayız. Ama bu oranı kadınlar azaltıyor. Türk erkeklerinin yüzde kırk bir buçuğu tüttürüyor. <laughs> Evet. yirmi dokuzuncu sıradayız ama şanımız yürüyor. İtalya'da çok içene fumare come, come un turco deniliyor. Türk gibi sigara içiyoruz. Böyle bir şanımız var. Dünyanın hemen her yerinde erkekler kadınlardan daha fazla içiyor. Bu oranın en yüksek olduğu yer Endonezya. Orada sigara kullananların yüzde yetmiş biri erkek. Ders almıyoruz bir türlü. Dünyada her yıl sekiz buçuk milyon kişi sigaradan ölüyor. Bunların altı buçuk milyonu erkek. Üstelik bu ölümlerin yarıdan fazlası insani gelişmişlik endeksinin yüksek olduğu ülkelerde. Bu sektörün yıllık cirosu bir trilyon dolar ama bunun iki misli kadar bir ekonomik zarar yaratıyor. Ama insan işte vazgeçmiyor. Bu vurdum duymazlığı şu hikaye çok güzel anlatıyor. Sohbet programlarının ünlü Amerikalı komedyeni Johnny Carson ömür boyunca ağzından puroyu eksik etmemiş o doksan yaşındaki komedyen aktör George Burns karşısında iki tane puroyu bitirince ona soruyor. Peki bu işe doktorun ne diyor diye. doksanlık John, George Burns doktorunun on yıl önce kendisine böyle tüttürmeye devam ederse öleceğini söylediğini anlatıyor. Carson da e hala ölmedin şimdi ne diyor doktorun diye sorunca da bilmem diyor, benim, benim doktor çoktan öldü. <laughs> Ya şuna ne demeli? İki din adamının canı tüttürmek ister. Önce biri sonra diğeri gidip üstlerine sorarlar caiz midir diye. Hayır cevabı alıp gelen ilki bir de bakar ki ikincisi keyifle tüttürüyor. Ya der e, bana hayır dedi, sen nasıl içebiliyorsun? Cevap şu olur. Sen ona dua ederken sigara içebilir miyim diye sordun. Bense sigara içerken dua edebilir miyim diye. <laughs> İşte böyle insan nasıl düşünmek isterse öyle düşünüyor. Biraz da günümüze uyarlayalım bu kişisel görüş hegemonyasını. Sanki tam da bugünler için yazılmış bir hikaye. Putin'in özel kalemi mola alıp Kremlin'in ana kapısı önünde sigara içmeye gider. Tam sigarasını yakarken içeriden küfrede ede bir general çıkar. Allah kahretsin bu gerizekalı kuruntulu başkan müsveddesini, kendini balkondan aşağı atsa da hepimiz kurtulsak. Bunu bir fırsat bilen özel kalem hemen Putin'e çıkıp duyduklarını gammazlar. Putin teşekkür eder ve özel kalemine dışarıda beklemesini söyleyerek generali makamına çağırıp sorar. Bunları söylerken tam olarak kime atıfta bulunuyordun? General hemen hazır ola geçer, çizmelerini tokuşturur ve tabii ki Biden'a efendim der. <laughs> Putin teşekkür eder ve generali yollayıp özel kalemi içeri çağırır. Generalin bu söylediklerini duyduğunda kastettiği kişinin tam olarak kim olduğunu düşündün? Haftaya görüşmek üzere.